Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbielerimin eşyalarıyla ilgili bir video çekeceğim. Şurada çok güzel bir şeyim var. Takı yerim. Şimdi eşyalarını göstermeye başlayayım. İlk şurada 3 tane şöyle renkli sandalyem var. Gerçek gibi plastikten. Şurada Apple White'ın ayakkabıları. Burada kırmızı saçlı bir Barbie'min ayakkabıları. Onu ben çekmediğim için bilemezsiniz. Burada Aura'nın yani uyuyan güzelin ayakkabıları. En üst kat arkadaşlar şöyle ayakkabı bölümü. Burada da benim değişik bir Barbie'm var. Onun ayakkabısının teki. Diğer tekini bulamıyorum arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Burada iki tane çantamız var. Bunu <laughs> renginde bir arkadaşım var biliyorsunuz. O burada unuttu. O yüzden bu benim değil. Ama çok güzel pembe bir çanta. Bu yine Apple White'ın çantası. Bu karanlıkta parlıyor arkadaşlar. Kırmızı. Apple White'ın kemeri. Şurası açılıyor. Apple White'la <laughs> yine devam edelim. Kulaklığı. Şöyle. Apple White'ın içinden çıkan şöyle bir yüzük. Onu da oraya koydum arkadaşlar. Burada kırmızı saçlı Barbie'min küpeleri. Şöyle. Denizci Barbie'min tacı. Şöyle gümüşten gibi ama normal plastik arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı. Şimdi isterseniz Barbie'lerimi falan göstereceğim diğer videoda. Şurada alt katı da var arkadaşlar bunun. Şöyle. Barbie'lerim de orada. Şöyle yukarıdan göstereceğim. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.